Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde bulunan fotoğraf çekindi esnada Yenişehir Gölü'ne düşen kız çocuğunun babası tarafından kurtarılma anı ve göle düşme anı cep telefonu kamerasına yansıdı. Olay Reyhanlı ilçesi Yenişehir mahallesinde bulunan Yenişehir Gölü'nde yaşandı. Hafta sonu olması ve havanın mevsim normallerinin üzerinde olduğu gölde yoğunluk yaşandı. Yenişehir Gölü'ne gelen baba ve iki çocuğu göle karşı fotoğraf çekmeye başladı. Baba kızının fotoğrafını çektiği anda küçük kız korkulukların arasından göle düştü. Küçük kızın göle düştüğünü gören baba arkasından atlayarak kızını kurtardı. Küçük kızın sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Küçük kızın korkuluklardan göle düştüğü ve babanın hemen ardından atlama anı güvenlik kameralarına yansıdı. Babanın fotoğrafı çektiği anda küçük kızın göle düştüğünü ifade eden Zeyit Maraşlı.
Burası Reyhanlı ilçesi Yenişehir Gölü. Her hafta sonu burada millet geliyor, işte fotoğraf çekiliyor. Bugün de hafta sonu olduğu için hava da güzeldi. Bir aile geldi. Bir baba, iki kızı vardı küçük. İşte görünmez bir kaza oldu. Küçük kızı korkulukta fotoğraf çekiyordu. Öyle dikkatsizlikten kız aşağı düştü, suya düştü. Yok, elhamdülillah hiçbir şey olmadı. Yani çoğu zaman olmuyor ama ara sıra bir oluyor öyle olaylar. Dikkat etmelerine gerekiyor. Özellikle de küçük çocuklar varsa dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü gördüğünüz gibi korkuluk aralarından düşebilir çocuklar.